Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben LPS Çilek TV. Bugün sizlerle birlikte Miniş Okulu 1. sezon 2. bölüm çekiyorum. Arkadaşlar artık burada ölüm olacak, korku olacak, bir de eğlence olacak. Ama daha çok en çok olan ölüm ve korku. Eğlence biraz az olacak ama gene olacak yani. İyi seyirler diliyorum. Yüzgeç tane bir türlü tuvaletten çıkmadı. Ya ne yapayım, çok geldi. Ders boyunca tuttum. Neyse bu konu hakkında konuşmayalım bence. Evet, midem bulanıyor. Ne yapsak? Bence kantine gidelim. Kantin! Benim yanımda bolca para var. Yemek ısmarlarım isterseniz ya da içecek. Ben içecek alırım. Ben de içecek alırım. Biz de daha doğrusu. Evet. O zaman hadi kantine gidelim. Arkadaşlar ben kantin masasını artık böyle yapacağım. Böyle daha iyi. Hadi gelin. İnanken sen nasıl geldin ya? Şuradan da düşüp durmayayım yeter. Aptal mısın? Topla lan şurayı. Özür dilerim. <laughs> Geldik. Hoş geldiniz. Sonunda geldiniz yani. Ha, boş ver süt. Hadi sipariş verelim. Tamam. Gel şuradan girelim. Ben bir tane portakallı milkshake istiyorum. Tamam. Bekle, al bakalım. Ah. Teşekkürler. Aldıklarımız bence masaya yetmez. Tamam, ben varsa bir tane daha masa getireyim. Alın, sizin için de böyle masa var. Bu da bizim boyumuzdan uzun. Beğenemiyorsan git lan buradan. Tamam, özür dilerim. <laughs> Yeter bende. Şunu da şöyle koyayım. Koyamıyorum. Ay, koydum. Hadi hadi çizgili. Ay tamam tamam sus. Bir tane çilekli pas. Teşekkürler. Niye süre süre getiriyorsun? Şimdi kirlenecek o. Boş ver. Ben de bir tane çikolatalı milkshake alayım.
Hepsini ben ödeyeceğim, merak etmeyin. Ben de bir tane çilekli milkshake alayım. Şuradaki masa düşmüş bu arada. Ha, tamam. Pastamın üstüne niye koyuyor? Tamam şöyle koyayım. Üf. Heh. Nasıl yemekleriniz? Harika bence. İçeceklerimiz ve pasta. Evet harika. He o benimdi. Allah Allah kendisi yiyor ya. Sen milkshake'ini iç işte. Kızlar 2 dakikaya ders başlıyor. Hadi sınav, matematik sınavı da var. Hadi gidelim. Tamam ben pastamı yedim en azından. Üf, bunları da toplamak yine bana düşüyor ya. Sınavınız nasıldı? Sınavınız nasıldı olmasın. O zaten. Neyse benim sınavım harikaydı. Benim de. Benim de. Benim aşırı kötü geçti. Ben bir bilmiyorum ki. Bir 5 falan bekledim. Ne? Şaka şaka. En fazla 10. Neyse. Kızlar yüzgeç bizi kandırmadı değil mi? Yani işte çizgili ve arkadaşların sırtından bıçaklayacağım diye. Hayır, bence kandırmadı. Bence üçünü de okuldan attırdı. Belki de daha kötü şeyler yapabilir. Evet bence daha kötü şeyler yapabilir. Çünkü okuldan attırmak çok hafife kalır onlara. Evet haklısın Simle. Ne yapsak hiç bilmiyorum ya. Aklınıza geliyor mu? At, portakal. Aklınıza bir şey gelmiyor mu? Yok gelmiyor tüylü. Benim de aklıma gelmiyor. Hadi tüylü tüylü. Hadi kızlar tuvalete gidelim. Ay. Çarp. Tuvalete gidelim hadi. Ay. Öf.